yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Merhaba, Tuan'ın mutfağına hoş geldiniz.
Aa, teşekkürler. Ben de babama özel po yemeğinizden söz ediyordum. İki tane lütfen.
Aa, aa, iki tane ördekli po, ikisi on beş dolar yapıyor. Buyurun.
Tamam.
A- aman tanrım. Buyurun. Ona başka bir şey getireyim mi? İsterseniz çay vereyim.
Aa, hayır hayır, su yeterli. Teşekkürler. Gerçekten minnettarım. Açıkçası babam çok, çok hasta. Torunlarıyla vakit geçirsin diye onu buraya getirdim. Ne kadar zamanı kaldığını bilmiyoruz.
Aman tanrım, buna çok üzüldüm.
Teşekkürler.
Yapabileceğim bir şey olursa haber verin. Niye oturmuyorsunuz? Hazır olunca yemekleri getiririm. Merhaba Merida, seni tekrar görmek güzel. Bugün ne yiyeceksin?
Bugün bir banh mi alabilir miyim lütfen?
Tabii, ücreti beş dolar.
Em, Bütün param bu.
Sorun değil. Sende kalsın.
Emin misin?
Hı hı.
Anne, iki ördekli po hazır.
Tamam Mary, hemen geliyorum. Aa, hazır olunca yemeğini getiririm. Aa, bu arada unutmadan o müşteriye tavuklu banh mi yap.
Lütfen bana ona bedava yemek verdiğini söyleme.
Mary, bunu yapma.
Zar zor idare ediyoruz. Sana yardım etmek için okula ara verdim. Sense böyle yapıyorsun.
Baban ne isterdi Mary? Alın bakalım. Afiyet olsun. Ve bu da seninki. İstediğin başka bir şey var mı?
Hayır, bu çok fazla zaten. Para almadığın için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tanrı seni korusun.
Seni de.
O kız için yaptığın şey çok güzeldi.
Kocamın mirasını yerine getiriyorum. Burası onun restoranıydı. Nazik olduğun sürece bir gün sana dönmenin yolunu bulacağım derdi.
Ah, bu çok hoş. <laughs> Biliyor musun?
<laughs>
Po benim yediğim en güzel yemek.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kapının önünde sıra olmamasına şaşırdım.
Kızım ve ben yemek yapmada çok iyiyiz ama pazarlayamıyoruz. Bu onun ilgi alanıydı.
Ah, babam da senin yemeğini zevkle yiyor inan. Onu gülerken görmek beni çok mutlu ediyor.
Güzel. Şimdi izninizle lütfen.
Merhaba George, senin için ne yapabilirim? Ah! Mary, kabloyu bu şekilde ortada bırakma. Az daha düşecektim.
Özür dilerim anne. Dizüstü bilgisayar prizde olmadığı sürece açılmıyor.
Üzgünüm. Ben bir gün sana yenisini alacağım, söz veriyorum.
Bunu dert etme. İşimi görüyor.
Ne üzerinde çalışıyorsun?
Üniversite makalem. Sonbaharda New York'a gitmeyi düşünüyorum. Aa, daha yakın bir yer. Master'a uygun bir yer. U C L A gibi bir şey. İşe de gelirim. Belki buradan burs da alırım hem.
Hayır, e, şey New York güzel olur. Baban gurur duyardı. Hep New York'a gidip özgürlük heykelini görmek isterdi. Ben de bakabilir miyim?
Hayır hayır makalem.
Kesmeden önce altmış gün beklemeleri gerekirdi. Oh, Mary, çok özür dilerim tatlım.
Sorun değil. Belki de üniversiteye gitmemem için bir işarettir. Zaten kendimi kötü hissediyordum. Ben gidip mum getireyim. Hem dolaptaki yemekler bozulmasın diye restorana bakarım.
Buzdolabında yemek yoktu ki.
Lin, kiram nerede?
Samuel, şu anda o kadar param yok ama eğer...
Ama yok. Eğer de yok Lin. Akşama kadar kiramı öde yoksa yarın sabah kapının kilidini değiştiririm. Anladın mı?
Yarın sabah mı? Ama daha çok zamana ihtiyacım var.
Bak, acıklı hikayeler duymak istemiyorum. otuz yıldır bu işin içindeyim. İnan bana bunları çok duydum. Bu sana son uyarım.
<gasps> Ah, Tanrım bak ne yaptı? Fotoğraf düştü.
Üzgünüm anne. Her şey düzelecek, tamam mı?
Alo.
Aa, merhaba, ben Alice.
Dün babamı senin restoranına getirmiştim.
Aa, evet, sizi hatırlıyorum. Her şey yolunda mı?
Aa, şey, zaten bu yüzden aradım. Yolunda değil. Şu anda babamla hastanedeyim ve doktor sadece birkaç saatlik ömrü kaldığını söyledi.
Aman tanrım, çok üzüldüm. Yapabileceğim bir şey var mı?
Sizin o özel yemeğiniz Poe'dan istediğini söyledi. Bu onun son arzusu olur mu bilmiyorum.
Bakın, her şey yoluna girecek. Hemen hazırlayıp getiririm. Sadece yerini söyleyin.
Sorun da bu zaten. Dün gece onu eve götürdüm. Şu an oraya bir saat uzaklıkta San Diego'dayız. Uzak olduğunu biliyorum ama ne istersen ödemeye hazırım, inan bana.
Merak etmeyin. Sorun değil, tamam mı? Siz babanıza iyi bakın. Yemeği getirmenin bir yolunu bulacağım. Söz veriyorum, tamam mı?
Sence bu zamanı iyi kullanmak mı oluyor? Samuel yarın restoran kapanacak dedi.
Öyleyse son günü birine yardım etmek için harcayalım. Hem baban da bunu isterdi.
Tamam. Sıradaki.
Merhaba. Bu yemeğin hemen San Diego Hastanesi'ne gitmesi gerekiyor. Ücreti ne kadar olur?
Aa, tatlım, bozulabilir gıdaları gönderemeyiz. Sıradaki.
E durun, eğer götüremiyorsa San Diego'ya nasıl gidecek?
Bilmiyorum. Uber'i dene. Sıradaki. Ah tanrım.
yüz elli dolar mı? Hah!
Neyse, en azından denedin.
O kadar kolay pes etmeyeceğim.
Nereye gidiyoruz? Anne, sakın San Diego'ya arabayla gideceğini söyleme. Benzin parası ne kadar tutar biliyor musun?
yüz elli dolardan az olacağına eminim kesinlikle.
Cause all that I want is for you to be happy. Give me a chance to show that you can be. Well, open your eyes and see the way I see. Cause all that I want is for you to be happy.
Merhaba, Doug Wilkins için yiyecek bir şeyler getirdim.
Peki bir bakayım. Oda numarası dört yüz elli yedi.
Çok teşekkür ederim. Aa, e, mikrodalga fırın kullanma şansım var mı? Teşekkür ederim.
<laughs>
Doug için özel kargo geldi.
Aman Tanrım, ben senin getirmeni hiç beklemiyordum. Ah, oh Tanrım. <laughs> Bizim için bunun ne demek olduğunu bilemezsin. <laughs> Evet, a, fotoğraf çektirmemizde sakınca var mı?
Tabii. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bunun, bunun benim için ne demek olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. <laughs> Aa, durun, durun. Aa, işte, aa, üzgünüm. Yanımdaki bütün para bu. Lütfen alın hadi.
Hayır, olmaz. Paranızı alamam.
Ne? Benim için o kadar yoldan geldiniz. Lütfen, lütfen alın. En azından bunu yapayım. Lütfen kabul edin.
Israr ediyorum. Nezaketinizin size geri dönmesi için sadece bahşiş verin.
Oh. Sen bir meleksin. Babam için yaptıklarını asla unutmayacağım. <laughs>
Aa,
Kasabaya geri döndüğümde restoranınızı mutlaka arayacağım. Ne oldu?
yok bir şey. Sadece ailenizle vakit geçirin. Şu an önemli olan da bu. Kendine iyi bak.
Resepsiyon size de bir pol gönderecek.
Teşekkürler.
Hey, ona neden söylemedin? Yani restoranın kapanacağını.
Zaten şu an zor durumda. Bir de bizim sorunlarımızla uğraşmasın. Gidelim. Hey, içeride eşyalarımız var. Bizi dışarı bırakamazsın.
Dükkandan atıldın. İstediğim şeyi yapabilirim. Tamam, üstü kalsın, teşekkür ederim. Eşyalarını almak için yarın gelebilirsin.
Aa, harika. Bir tencereye su koyar mısın?
Tamam. Aa, sanırım suyumuzu da kesmişler.
Sorun değil. Bütün bunlar geçecek.
Hayır, hayır. Ben nasıl bir anneyim böyle? Evin elektriğinin ve suyunun parasını bile ödeyemiyorum. Senin üniversiteye gitmen gerekiyor ama burada bana yardım ediyorsun. Seni yüzüstü bıraktım. Babanı hayal kırıklığına uğrattım. Şimdi de restoran kapandı.
Anne gel buraya.
Ah, işte geliyor. Merhaba Lynn, ben Kanal beş Haber'den Cynthia Perez. Yaptığın şey gerçekten harikaydı. San Diego'daki adama onca yolu giderek yemek götürdün.
Siz bunu nereden biliyorsunuz?
Ah, sen duymadın mı? Bu fotoğrafınız viral oldu ve yirmi beş binin üzerinde paylaşım aldı. Bu müşteriler de bu yüzden geldi zaten. Seni desteklemek için. <laughs> Söyler misin, bir adamın son arzusunu yerine getirmek için onca yolu gitmeye nasıl karar verdin?
A, a, e, ben... E,
Annem her zaman insanlara gösterdiğin nezaketin sana geri döneceğine inanırdı. Bu bize babamın hayattayken öğrettiği bir şeydi.
Çok haklıymış. Çünkü bu fotoğraf paylaşıldıktan sonra beni fonla devreye girdi. Şimdi size hasılatı göstereyim.
yüz on yedi bin dolar mı?
İzninizle, izninizle dükkanıma gitmem gerek. Nedir bu? Eşyalarını mı alacaksın?
Aslında restoranımızı geri almak için buradayız.
Anlamadım.
Ah, beğendiğine sevindim.
İşlerinin yolunda gitmesine çok sevindim.
Bunu paylaştığınız fotoğrafa borçluyum. Teşekkür ederim.
Aa, eğer babama o iyiliği yapmasaydın fotoğraf da olmazdı Lynn. Ah, ailem için ne kadar önemli olduğunu sana anlatamam.
Anne, anne tahmin et ne oldu?
Ne? Aman tanrım. New York Üniversitesi'ne girmişsin. Seninle gurur duyuyorum.
Ama gitmiyorum anne.
Ne?
Onun yerine U C L A'ya gitmeye karar verdim. Bu sayede seninle kalabilirim ve restoranda yardım ederim.
Oh, sana küçük bir hediyem var.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sanırım artık kabloya takılıp düşmeyeceğim.
Ben de sana bir şey getirdim.
Aa! <laughs>
Babam bizimle gurur duyardı.
Kesinlikle.